Yeni bir videodan merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün değil aslında ama e, bugün çarşamba on beş Temmuz, muhtemelen iki günlük falan olacak. Normalde pazartesi salı çekmeyi planlıyordum ama İbo dedi hem ben de okuyacağım. E, okumak istiyorum. Evdeyken fırsatım olur, beraber başlarız. Beraber çekelim istersen dedi. Şu an kendisi markete gitti, o yüzden yok. E, hem o yüzden hem de hastane işlerim, ilaç yazdım falan vardı. Biraz baş ağrım falan oldu. O yüzden bugüne kaldım. Şimdi biz bugün tatil biliyorsunuz, evdeyiz. O yüzden kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı yapacağız. Ama ben şöyle bir giriş yapmak istedim. Ee, bugün ne çekeceğiz bir söyleseydim iyiydi. Okuma maratonu çekeceğiz. Ee, çok özlediğim artık e, kitaplarıma inşallah. Bu sene çok daha düzenli gideceğim her şeyde. Hani hiçbir şeyimden feragat etmeyeceğim. Kitabımı da okuyacağım. İşimi de yapacağım. Dersimi de çalışacağım. Her şey düzenli bir şekilde gidecek inşallah. Çünkü geçen sene bir kaostu. Ee, şimdi ben ne okuyacağım hiç bilmiyorum ama elimdeki şu Ayn Rand'ın Yaşamak İstiyorum kitabının son yüz sayfasındayım. Böyle küçük gözüktüğüne bakmayın. Tam e, beş yüz üç, altı yüz on, işte beş yüz sayfa diyelim biz ona düz hesap. Ben bunu bitireceğim ee, önce. Ondan sonra okuyacağımız kitaplara karar veririz. Ee, oradaki ya da buradaki kitaplıktan seçeceğim muhtemelen. Şu an burada okumak istediğim bir kitap bilmiyorum. Ee, beraber seçeriz. O yüzden dediğim gibi şu an giriş yapmak istedim. Hiçbir fikrim yok. Ee, oradan geçen kitaplıkları yerleştirdim biliyorsunuz, odalar değişince falan. Bayağı bir aa bu da vardı, doğru ya bu da vardı. Ben şunu okuyayım bunu okuyayım derken bir kitap şeyi var kafamda. Bakalım. Hani böyle çok uzun olmayan, çok e, rahat bitirebileceğim kitaplar seçmeye çalışacağım ki okuma maratonu sıkıcı olmasın. Ben de bitirebileyim, bitireceğim diye, yetiştireceğim diye kendimi helak etmeyeyim. Böyle. Şimdi ben gideyim, kahvaltımızı edelim. Sonra İbo'yla maske yapacağız <laughs> muhtemelen. Evdeyken hazır. Cumartesi pazar nedense olmuyor bir şekilde. Bugün hazır evdeyken maskemizi yapalım dedik. E, parça parça hem ne yaptığımızı çekeriz hem okuduğumuzu çekeriz. Sizlerle paylaşırız. Şimdilik görüşürüz. Böcü.
Başladı ve beni hem sözlü hem de fiziksel olarak taciz etmeye başladı.
Böcü yap bakayım. Korkut. Korkunç o. Korkunç o.
Çünkü bu şekilde hem korkularından kurtuluyor hem de fiziksel olarak çekici olmazsam belki beni rahat bırakır diye umuyordum.
Abi biz otururken şimdi maske yaptık. Bir on beş yirmi dakika onları bekleyeceğiz. İbo.
On üç yaşına
Ondan sonra.
Karışma böyle şeylere.
He?
geldiğimde sanırım yüz kiloya yaklaşmıştım.
Karışma böyle şeylere.
Ya sen niye ağır yaşamları seyrediyorsun sürekli?
Öyle olma hedefinde.
Öyle olma. Olmama değil yani. İyi güzel. Ben şimdi bir on beş yirmi dakika okuyayım. Bugün kararlıyım, bu kitabı bitireceğim. Bir taraftan bitsin de istemiyorum aslında. Çok bir bağ kurdum artık kendisi bir buçuk aydır ama çok da güzel. Bilmiyorum. Sonunu nereye bağlayacaklar onu da merak ediyorum ama. Neyse. Ondan sonra İbo dışarı çıkalım dedi, bakalım. Dışarı çıkarız, geliriz. Akşam devam ederiz. Bakarız artık gün içinde durumlara göre.
Evet, ertesi günden herkese merhabalar. Ben şimdi dün e, kitabımı bitirdim ama paylaşamadım. Uyuyakalmışım çünkü. E, hatta son bir iki sayfası kaldı, bitirdim dedim. Yalan söylemeyeyim tamam ama ondan sonra şimdi çocuklar uyuyor. Kitaplıklarda, onların uyuduğu odalarda seçeceğim kitaplar. Bilmiyorum, belki Y K Y'den seçerim. E, ama şu an yani Instagram'dan takip edenler biliyor tabii ki. Bir kilo verme sürecine başladım. İnşallah işte diyetimi, pilatesimi, düzenimi oturtturmaya çalışıyorum. İnşallah İbo ile beraber yapacağız bu işleri tabii. Şimdi e, sabah dokuz buçuk şu an saat ve yürüyüşe çıktım ben. Bir kırk beş dakika kadar yürüyeceğim. Ha, bu arada size söylemek istiyorum. Şimdi sabah Instagram'da gezinirken gördüm. E, Can Yayınları dokuz lira kampanyası başlamış. Öğleden sonra belki oğlanla şeye gideceğiz, e, hastaneye gideceğiz. Belki onu ikna edebilirsem onunla, edemezsem kendim foruma gidip bir bakmak istiyorum D N R'a. Çoğu kitaplar geçen seneyle aynı galiba, anladığım kadarıyla birkaç klasik falan eklenmiş. Neyse, okuma maratonuna da denk gelmesi iyi oldu. Alırsam hem onları da paylaşmış olurum, hem size de göstermiş olurum kitapları. Öyle, ben şimdi yürüyeyim, eve gidip kahvaltımı yapayım. Hani ister misiniz böyle hani e, kilo verme sürecimi, beslenme sürecimi, pilates sürecimi sizlerle paylaşmamı, sıkılır mısınız? Hani yazarsanız ben de ona göre çekmek isterim. Seviyorum çünkü çekmeyi, paylaşmayı. Ben de çünkü başkalarının süreçlerini seyretmeyi seviyorum, başarılarını seyretmeyi seviyorum. Hani birlikten <laughs> kuvvet doğar hesabı zevkli oluyor. İnsan motive oluyor. Neyse, benim kolum ağrıdı. Ben şimdi hızlı hızlı yürüyeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Şöyle göstereyim yeni kitaplığım. Bu şekilde düzenledim. Tam istediğim gibi olmadı tabii ama e, buradan aslında Orhan Pamuk okuyasım var ama şu ara bitiremezsem diye kalıyorum. Şu Hans Fallada'nın kitaplarında gözüm var. Güven, Güven okumak istiyorum ama ikinci cildini almadım ya devam etmek istersem diye. Sanırım bahane yapıyorum. Valla buradan seçemeyeceğim sanırım. Bir de içeriye bakayım. Buradaki kitapları maalesef kendi kitaplarımı şuraya ve şuraya koymak zorunda kaldığım için biraz parçalandı ama e, bir tane yeni kitaplık alana kadar böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Can Yayınlarından bir şey okusam bilemedim. Çok yani aslında Y K Y olabilir. Şu fındık kabuğunda ne zamandır gözüm var. Bir tane şunu seçeyim. Ee, akıcı bir kitap olduğu söyleniyor.
Masumiyet. Vallahi hiç bilemedim ya. Aslında bir ara dördünü arka arkaya okumak istiyorum mesela. İnce Mehmet serisini, onu ayrı bir okuma maratonu yaparız. Şuradan eğer şu Can Yayınları kampanyasında bulursanız alın ve doya doya gülerek okuyun. Biraz e, küfür ve argo içeriyor ama yetişkinler için muazzam bence, kafa dağıtmalık bir kitap. Aslında Notre Dame'in Kamburu'nu okuyabilir miyim, yetiştirebilir miyim, bitirebilir miyim bilmiyorum ama bilemedim. İçeriye de bir bakayım. Daha böyle yerleştirdim. Burası da böyle çok üst üste oldu. Maalesef dediğim gibi yeni kitaplık alınca inşallah düzelecek. Aslında şuradan bir Tom Robbins okuyasım var. Koleksiyoncu ol- olabilir John Fowles. Parfümün Dansı, Lila. Valla onlar divan. Çok Nietzsche ağladığında bunların hepsine gözüm var ama ben şu Dur Bir Mola Ver okusam iyi olacak galiba. Çünkü bir solukta biteceğini düşünüyorum. Neyse, bu iki kitabı seçtim bakalım. Ara şuna biraz sardım. Ara ara okuyorum. Ee, bunu Ankara Kitap Fuarı'ndan almıştık. Çok çok uygun bir fiyata. Cildi, kağıdı, yapısı, yazı harika. Ve çok merak ediyorum. Biliyorsunuz Osmanlı tarihini de seviyorum. Şimdi seçmiş olduğum iki kitap Ian McEwan'ın Fındık Kabuğu ve Tom Robbins'ten Dur Bir Mola Ver. Bakalım. Şu an saat saati göstereyim. Yarıma geliyor ve ben yarım saat sonra çıkacağım. Oğlanla hastaneye gideceğiz. Yanıma alacağım. Şimdi bir başlayıp belki beş on sayfa okurum. Sonra belki forumda Starbucks'ta oturursam orada devam ederim. Gerçi şimdi kahvemi içiyorum ama tabii ikide randevumuz var. Ondan foruma gitmem bayağı geçer. İçebilirim. Oturup orada bir yarım saat, bir saat, iki saat ne kadar olursa okuyabilirim. Zaten tekrar bir güncelleme çekerim. Şimdilik görüşürüz. Evet, yine yeni bir günden merhaba. Günün sonunu getiremiyorum maalesef. Ee, dün çünkü işte hastaneye gittik, oğlanla foruma gittik, D N R'a gittik işte bu kampanyaya bakmaya. Baktık, hani çok çekemedim de, oğlan rahatsız oluyor, sevmiyorum. Unuttum da zaten bir taraftan. Ee, çok az bir kitap vardı zaten ve çok alınmaya kayda değer bir kitap da görmedim açıkçası. Sadece e, şunu aldım, bu Petros Markaris'in geçen sene iki kitabını almıştım. Batık Krediler ve Alan Savunması diye. Polisiye bir yazar kendisi sanıyorum. Bir de bu kitabını görünce hadi dedim üçleyeyim. E, dokuz liraya sadece bunu aldım ve de şu kalem kutumu geçen almıştım. Bunu hani size söylemek istiyorum. D N R şu an bazı kalem kutuları böyle elli, altmış, yetmiş, kırk liradan on beş doksana, yirmi liraya düşürmüş vaziyette. Eğer ihtiyacınız varsa bakın derim. Ee, sabah kalktığımdan beri de temizlik yapıyorum. Hafta sonunu rahat geçirebilmek için. Ee, dün akşam kitabıma başladım.
Şöyle altmış sekize kadar geldim. Gayet güzel, keyifli gidiyor. Bittikten sonra hem konusundan hem düşüncelerimden bahsederim. Ee, bu maalesef maraton uzadı biraz, farkındayım. İstemedim ama yapacak bir şey yok. Ee, size şey göstermek istiyorum bir de. Şeftalili iced tea yapacağım. Bundan önce de galiba limonlu iced tea yapmıştım. Çok sevmişsiniz, çok teşekkür etmişsiniz. Ben teşekkür ederim. Ee, işinize yaradıysa ne mutlu bana. Ee, şeftalili iced tea'yi göstermek istiyorum. Her videomda illaki bir şey katsın, bir şey paylaşayım, seviyorum. Ee, valla bu Tom Robbins'in kitabını yani geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim, bitirebilecek miyim, başlayabilecek miyim çok bilmiyorum. Hani başlarsam gidecek biliyorum ama bu aralar gerçekten hem iş bitmiyor hem sıcaktan mıdır nedir bilmiyorum. Bir türlü hiçbir şeyin sonunu getiremiyorum yani. Öyle şimdi dışarı çıkmam gerekiyor. Mesela almam gereken şeyler var. Ee, bundan son yetmiş desek yüz kırk yetmiş sayfa daha kaldı. Bunu iki saate falan bitiririm başına oturursam ama şu an saat üç ve hani gidip gelmem gerekiyor. Ondan sonra yemek yapacağız. İbo gelecek falan derken akşam bitirebilirim. Muhtemelen bunu bitirdikten sonra da, e, videoyu kapatırım. Ama sonra sürekli sürekli çekmek istiyorum aralarda. Sonra zaten çalışma, e, planlarımı anlatacağım. Da şöyle şey bekliyorum. Hem benim kafam netleşsin hem sizin kafanız netleşsin. Hani sonuçlar, yani benim kafam net kesinlikle olmayacak, adım gibi eminim ama, e, hani herkesin kafası bir netleşsin. Herkes tekrar girmeye karar versin bir. Ondan sonra bakarız artık. O yüzden hem biraz da dinlenmek istiyorum. Şu yani gerçekten inşallah önümüzdeki hafta bir tatile gideceğiz. beş günlük falan. İbo'yla kaçacağız, söylemişimdir. O tatil bana iyi gelecek. Gerçekten uzaklaşmak, biraz kafa dinlemek iyi gelecek. Ondan sonra bir enerji depolayıp yeni, yani böyle kendimi yeniden doğurup şey yapacağım. Başlayacağım bir hışımla. Öyle. Ben şimdi, e, dışarı çıkayım, geleyim. İşlerimi halledeyim. Ondan sonra sizinle şeftali iced tea yapalım. Ondan sonra da kitabı bitirince kapanış yaparız. Evet, ben şimdi eve geldim. Dinlenmeden hemen şu iced tea yapıp dolaba koymak istiyorum. Çünkü akşam falan içerler. Ne kadar az dinlenirse o kadar iyi. Şey, ne kadar <laughs> çok dinlenirse o kadar iyi. Ee, ben şimdi kendimi daha göstermeyeceğim size. Girişi yapayım dedim. Lazım olan her şeyi göstereceğim. Zaten çok pratik bir şey. Ee, gösterirken anlatmayacağım. Ee, malzemeleri sayacağım. Ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Sonra hızlıca yapıp size göstereceğim. Sonra da dolap...
Sıcak suyumuz hazır. Şimdi çayımızı demleyebilirsiniz.
Bir şey konuşuyoruz ama değil mi? Ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Ondan sonrası zaten çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Ben, e, Tupper'dan mikrodalgada yapacağım şeftali aromasını. Siz normal küçük bir tencerede de yapabilirsiniz. Sıfır sıkıntı. Hadi başlayalım. Ben size hızlıca malzemeleri söyleyeyim. Şöyle, e, yarım litre, yani beş yüz mililitre suda iki tane bardak poşet çay demleyeceğim. E, bir beş dakika dursa kafi. Ondan sonra sıcakken hemen kabımın içine koyacağım.
Ondan sonra şeftali aromasını nasıl yapacağımı da söyleyeyim. Şöyle suyunu koyacağım. Şöyle bir, bir buçuk, bir büyük bir küçük şeftali, bir tane limonun suyu, iki litre suya yapacağım ben. O yüzden şöyle yarım çay bardağından biraz fazla şekerim var. Bir tane kabuk tarçın, limonun suyunu kullanacağız. Üstüne geçecek kadar da su koyup bunu on dakika kadar e, mikrodalgada pişireceğim. Siz de kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynasa kafi. Ondan sonra bunu biraz ılıttıktan sonra çay da demlenmiş olacak. Şekerini koyacağım. Sıcakken hemen buzlarını koyacağım. Şeftali aromasını koyacağım. Ee, soğuk suyu ekleyeceğim. Hepsi bu kadar. Buz ek, yani buzu zaten ekleyeceğiz. Zaten görürsünüz yaparken. Mantığı bu. Hadi geçelim yapmaya. Evet, ben şimdi annem görmeden şunları <laughs> toplayayım diyeyim. Ee, şimdi ilk aşaması bitti. Şeftali de mikrodalgada birkaç dakika o da çıkacak. Hemen bir iki dakika demlendirip içine süzeceğim, koyacağım.
Ve dolapta şöyle birkaç saat dinlendikten sonra harika olacak. Siz şekerini, ekşisini, her şeyini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. En son şeftalisini de koyalım beraber. Ondan sonra ice tea'miz hazır olacak. Şunu söylemek istedim. Ee, böyle ben limon bol olduğu zaman ve ucuz olduğu zaman alıyorum. Güzelce sıkıyorum aynı bir şekilde temin sıktığım gibi ve buzluk kaplarına, buzluk kaplarına koyuyorum, donduruyorum. Böyle içeceklerim içine, sodamın içine atıyorum. Mükemmel oluyor. Biraz da bundan atacağım ben aslında. Onun için çıkarmıştım. Şöyle şimdi göstereyim. Ekşisi çünkü çocuklar da İbo da çok seviyor. Şekeri gayet az. iki litreye göre yarım litre şey yarım iki litreye göre yarım bardak şeker, çay bardağı, ay söyleyemedim. Yarım çay bardağı şeker bence gayet iyi. Daha da az koyup tam bir diyet içeceği bile yapabiliriz aslında. Evet. Şeftalimiz de çıkmak üzere. Evet, şeftalimiz de çıktı. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi ben şu yine ölçü kabıma süzeceğim. İnanılmaz tarçın kokusu ve şeftali. Aşağı yukarı dört yüz elli mililitre, yarım litreye yakın su koymuşum. Şimdi bunu kabımızın içine dökeceğiz. Şöyle biraz. Ve ağzını kapatıp dolaba koyacağım. Hepsi bu kadar. Doya doya için. Evet, içeceğimizi de buzdolabına koyduktan sonra gelelim aldıklarıma. Aldıklarıma derken yani, e, temin de çıkmadan da söylemiştim. Gerçekten D and R'da çok güzel bir indirim var. Ve ben bu kalem kutusunu Heyp'in on beş liraya aldım. kırk küsur liradan düşmüş. İçi oldukça geniş. Normalde aslında o büyük fermuarlarda gözüm vardı ama olsun. İçi baya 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 geniş yani. Baya bir geniş. Çok tatlı. Sarıyla, yani sarı da değil aslında, yeşille pembenin uyumu inanılmaz. Bunu on beş liraya aldım. Daha da vardı yani baya baya on, on iki on üç liraya, yirmi liraya düşen altmış yetmiş liradan çok güzel. Bir de şu defteri aldım. Bu da on dört doksana düşmüş.
Önceki fiyatını bilmiyorum, yazmıyor. Çizgili. Bunu muhtemelen, e, okuma okuduklarımı yazdığım bir defter tarzında kitap defterim olarak kullanacağım. Tam emin değilim. Benim sağım solum belli olmaz. Her an fikir değiştirebilirim. Bu da böyle flex bir defter. Yani sert kapak sevmiyorum zaten. Çok güzel. Çok güzel. Çizgileri nokta nokta şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Hani düz çizgi şeklinde değil, nokta nokta. Normalde dikdörtgen defterleri çok sevmem ama sayfa yapısı falan ba- bayağı güzel. Bir de ivory sarı, yani çok beyaz değil. Şöyle güzel olacak. Evet. Bir tane de arkadaşımı kırmadım. Sabit fikir aldım. Zaten her denk geldiğimde elimden gelince almaya çalışıyorum. Evet, aldıklarım da böyleydi. Ben şimdi son kalan, e, yetmiş sayfamı okuyacağım. Şu an İbo'nun gelmesine bir saat var. Bir yarım saat okuyayım. Ondan sonra da, e, yemeğe girişirim. Hazır yani, hemen pişirecek zaten. O yüzden çok, e, şeyim yok. Hani bugün bunu bitirir, yorumumu söyler. Sonra da kapanışı yaparım zaten. Evet, şimdilik bu kadar. Evet, son olarak karşınızdayım. İnşallah videoyu kapatacağım artık ve yarına yetişti. Yani yarın yükleyeceğim. İbo yükleyecek muhtemelen. İki kitabımı bitirdim. Üçüncüye muhtem yani üzüntüyle, e, yer kalmadı. Olsun, hiç okumuyordum. Bu da bir şeydir benim için. Totalde hesapladım. iki yüz yetmiş sayfa falan okumuşum. yüz elli. Evet, iki yüz yetmiş sayfa okudum. Ee, ilk kitabım, yani son yüz yirmi sayfası kalan kitabım. Ee, Yaşamak İstiyorum. Aynen, kesinlikle bütün övgüleri, beğenileri, her şeyi hak eden bir kitap. Geri kalan bütün kitaplarını da okumayı çok istiyorum ama inşallah Pegasus sözünü tutar ve basar. Biz de okuruz. Zira sahaflarda mümkün değil yani. Ulaşmak, çok astronomik fiyatlar var. Pegasus'un o kadar, e, kötü davranacağını zannetmiyorum. Neyse, e, kitabın konusundan kısaca bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz yirmilerde geçiyor. Rusya'da komünizmin başa geçmesi, Lenin'in yeni öldüğü bir dönemde, e, komünizmin insanların hayatına ne şekilde girdiğini ve zaten Ayn Rand'ın hayatından da kesitler sunuyormuş galiba. Öyle yazıyor içinde de kendisi ön, yazısı, ön sözünde. Onu anlatıyor ve o dönemi gerçekten size birebir yaşatıyor diyebilirim.
Burjuvaların geldiği durum nokta, normal halktan olan insanların, daha alt kademedeki insanların çektiği sıkıntılar, her şey birebir anlatılıyor ve muazzam bir kalem diyebilirim. Gerçekten, e, bitirince çok üzüldüm. Diğer bir kitabım da Fındık Kabuğu'ydu. Bunu da bitirdim. Bu da güzel, keyifli, sürükleyici bir kitaptı aslında. E, zaten kapak resminden de anlaşılacağı üzere anne karnındaki bir çocuğumuzun ağzından anlatılıyor bütün kitap. E, annesiyle amcasının birlikte olması ve babalı, babasını öldürme planları üstüne aslında, yani polisiyemsi ama çok da değil aslında. E, Bücürük bayağı bir filozof gibi maşallah, çok ciddi. Her şeyi onun gözünden, onun, e, aklından dinliyoruz aslında. E, güzeldi, keyifliydi, vakit geçirmek için okuyabilirsiniz. Çok hani wow da değil ama kötü de değil. Keyif aldım, okuduğuma da pişman değilim. Benim kitaplarım bu şekilde inşallah daha da artarak gidecek. Ay içinde böyle dört beş kitap en az bitirmeyi hedef-, hedefliyorum artık. Kısmet olursa. Ee, uzun bir süre ara verdikten sonra tekrar başlaması da zor oluyor. O düzeni zaten yazın bir düzen kurulamıyor maalesef. E, son beş altı aydır da yaşadıklarımız malum. Neyse, umarım beğendiğiniz, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için, en azından buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.